Acil. Şimdi doğrulandı. Galatasaray, şaşırtıcı bir transferi tamamladı. Bu büyük transferin tüm detaylarını sizlere getirmek için buradayız. Eğer Galatasaray'a tutkulu bir taraftarsanız ve en önemli son dakika haberlerini kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun. Kırmızı Sarı takım, kadrosunu güçlendirmeye ve özellikle Şampiyonlar Ligi'nde heyecan verici bir şekilde boy göstermeye kararlı. Galatasaray taraftarlarını heyecan sardı. Transfer piyasasında bir bomba daha patladı. Cedric Bakambu transferi hala gündemdeyken, Sarı Kırmızı Kulüp herkesi şaşırtarak yeni bir transferi resmen duyurdu. Oyuncunun adı her zaman Sarı Mavi takımla ilişkilendirilmiş, Galatasaray'a katılma ihtimaliyle ilgili spekülasyonlar giderek artmıştı. Şimdi, transfer sihirbazı, Başkan Yardımcısı Erden Timur, bir kez daha eşsiz yeteneklerini göstererek Wilfried Zaha'yı Galatasaray'a transfer etmeyi başardı. Uzun süredir beklenen duyuru sonunda gerçekleşti ve şimdi Wilfried Zaha, Aslan kadrosunun bir parçası oldu. Siz, Galatasaray'a tutkulu taraftar, Wilfried Zaha'nın transferinden ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşın, çünkü sizin fikriniz Cimbom için çok önemli. Galatasaray'ın tüm son dakika haberlerini almak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Büyük bir kucaklama ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.